Size bugün çok önemli, yapılması çok kolay, çok faziletli bir hadisi şeriften bahsedeceğim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye buyurdular ki, Ya Ali, şu beş şeyi yapmadan yatma. bir. Kur'an-ı Kerim'in hepsini okumadan. iki. dört bin dirhem sadaka vermeden. üç. Kabe'yi ziyaret etmeden. dört. Cennette yerini hazırlamadan. beş. Küs olduğun biriyle barışmadan. Hazreti Ali, Ya Resulallah, ben bunların hepsini nasıl güç yetireyim diye sorunca Efendimiz buyurdular ki, üç. İhlas okumak, Kur'an-ı Kerim'i hatmetmek gibidir. dört Fatiha okumak, dört bin dirhem sadaka vermek gibidir. on defa İla ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehül mülkü ve lehül hamdü yuhyi ve yumit ve huve hayyul la yemut biyedihil hayr huve ala külli şeyin kadir demen de Kabe'yi ziyaret etmek gibidir. on defa Li havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim demen cennette yerini hazırlamana vesiledir. on defa Estağfirullah el azim ellezi la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubü ilayh demen dargın ve husumetli olduğun insanlarla barışmış derecesinde mükafata vesiledir. Buraya kadar dinlesen beğenmeye, kaydetmeyi ve sevdiklerinle paylaşmayı unutma vesile olan yapan gibidir.